Evet, biraz ara verdik. Bu tarafa geçtik. Şimdi burası sahilimiz. Burası güneşlenme atl- atlama rampası. Suyumuzun temizliği her zamanki gibi. Kaz Dağları. Kafeler. Denize girenler. Sezonu açmışlar. Burası da bizim çarşımızın giriş yeri. Bahar Büfe ile Kibele kafenin arasından giriliyor. Yaklaşık bir otuz metre sonra çarşımız başlıyor. Duşakabinler, soyunma üniteleri, ileride ücretsiz onlarca tertemiz tuvalet. Ee, buralara şemsiye ve e, şezlong atmak serbest. Ücrete tabi değil. İleride kamp alanları var. Ee, gerek karavan, gerek e, çadır ya da bungalov tarzı evler var. Afitos kafenin bulunduğu yer, pardon Afitos otelin bulunduğu yer e, de e, uygun fiyatla kalabileceğiniz yerler. Orası zaten bir tatil köyü. İşte buradan çarşımıza girdik şu anda. Burası da bize ait olan bir bölüm değil. Her iki tarafta. Bize ait olan bölüm şu binanın oradan başlayıp böyle. Burada otuz üç tane bu tip dükkan var. Böyle devam ediyorsunuz. Diğer e, devamlar, devamı dükkanların. Burada iki dükkan. Burada on beş on altı dükkan sırayla. Ve bu tarafta da e, dokuz on bir dükkan var. İşte burada böyle dükkanlarımız var. E, şu siyah beyaz olan dükkan şahsıma ait. Dükkanların hepsi birbiriyle milimetrik aynı ölçülerde. Ne bir santim fazla ne bir santim eksik. İşte bu dükkanların bu taraftaki benim, bu taraftaki benim bacanağımın dükkanlar işte böyle. Burası benim manevi ablamın dükkanı. Hediyelik eşya üzerine. Burası Gülseren'imin dükkanı. Fiyatları kırmış, on beş lira yapmış.
Buralarda böyle dükkanlar. İşte alanımız. Burası Zeynep ablamın dükkanı. Burası Faruk'un dükkanı. Burada da bu tipte yetmiş üç tane, burası Hanımeli Sokağı. Ee, böyle bungalov, tah, ahşaptan diyeyim. Bungalov diyecektim ama değil. yetmiş üç tane dükkan var. İki sokak halinde. Demin başladığımız yere döndük. İşte burası genel görünümü bu şekilde. Burada da dört adet dükkan var. on dört dükkan burada. on dokuz dükkan karşıda yanılmıyorsam totalde. otuz üç dükkandan oluşuyor. Dernek başkan odamız. Derneğimizin kendi odası. Burası böyle. Burası dediğim gibi akşamları açıldığı için şu anda kapalı görebilirsiniz. Akşam derken saat dörtten sonra zaten hemen hemen tüm dükkanlar açılmış oluyor. Çok yoğun bir e, kalabalığı oluyor. Burada çay ocağımız var. Şunun arkasında tuvalet var. Böyle kıyafetler, işte hediyelik eşya, takı, çanta, küpe ve son olarak yine kendi dükkanımı göstererek e, videomu sonlandırıyorum.